Herkese merhaba. Bugün Kur'an'ın en dinamik, en çok katmanlı surelerinden birini, Hac suresine dalıyoruz. Düşünün, sure öyle bir başlıyor ki tüm insanlığa sarsıcı bir çağrı yapıyor. Oradan alıp bizi kendi varlığımızın mucizevi kanıtlarına götürüyor ve sonra da binlerce yıllık bir geleneğin tam kalbine bırakıyor. Gelin bu yolculuğa beraber çıkalım. Peki bugünkü yol haritamızda neler var? Önce o büyük sarsıntı uyarısıyla başlayacağız. Sonra yaratılışın ve yeniden dirilişin delillerine bakacağız. Oradan İbrahim'in çağrısına, hac yolculuğuna uzanacağız. İnanç ve inkar arasındaki o ebedi mücadeleyi inceleyip en sonunda teslimiyet ve adaletin ne anlama geldiğiyle bu derinlikli analizi tamamlayacağız. Hazırsanız ilk durağımıza doğru yola çıkalım. Evet, ilk durağımız büyük sarsıntı. Şimdi sureye bir giriş yapıyoruz ama bu öyle yumuşak sakin bir giriş değil. Aksine sure daha ilk ayetleriyle bam diye konuya giriyor. Ve bu uyarı öyle sadece belirli bir topluluğa değil, hepimize, tüm insanlığa yapılıyor. Metin hiç lafı dolandırmıyor, değil mi? Kıyamet anını bu kadar sarsıcı bir dille anlatarak mesajının ciddiyetini en başından hissettiriyor. Peki amaç ne? Çok net. Bizi bir anlığına durdurmak. O gündelik koşturmacanın içinden çekip çıkarmak ve varoluşun o en temel sorusuyla yüzleştirmek. Peki bu büyük uyarıdan sonra ne geliyor? Sure sadece korkun deyip bırakmıyor. Aksine emin değil misiniz diyenler, şüphe duyanlar için somut, yani elle tutulur, gözle görülür kanıtlar sunmaya başlıyor. Hadi şimdi o yaratılış ve diriliş delillerine bir bakalım. Metin, yeniden dirilmeye şüpheyle bakanlara karşı çok ilginç bir kanıt sunuyor. Dönün ve kendinize bakın diyor. Yani metnin mantığı şu: seni topraktan alıp bu harika süreci işletebilen bir güç için öldükten sonra yeniden yaratmak neden zor olsun ki? Bu delil öyle uzaklarda falan değil. Hepimizin kendi vücudunda taşıdığı canlı bir kanıt. İşte burası gerçekten de büyüleyici. Bakın, kullanılan terimlerden biri alaka. Bu kelime Arapçada hem yapışan madde hem de sülük demek. Ve modern bilim bize ne gösteriyor? Döllenmiş yumurtanın rahme tam da bir sülük gibi yapışarak oradan beslendiğini. 1400 yıl önceki bir metin için gerçekten de inanılmaz bir hassasiyet, değil mi? Bir sonraki aşama ne? Mudga, yani çiğnenmiş et parçası. Ve işin ilginç yanı bu tarifte birebir uyuyor. Embriyonun bu evresindeki o boğumlu yapısı gerçekten de üzerinde diş izleri kalmış bir şeye benzer. Yani bu detaylar bize şunu gösteriyor. Metin sadece felsefe yapmıyor, aynı zamanda inanılmaz bir gözlem gücünü yansıtıyor.
İnsanın kendi içindeki o mucizevi yolculuktan sonra, sure şimdi de bizi dışarıya, doğaya bakmaya davet ediyor. Şöyle bir düşünün, kupkuru, ölü sandığımız bir toprak, tek bir yağmurla nasıl da yeşeriyor, canlanıyor. İşte metin diyor ki, bu döngü, ölümden sonra diriliş için, her bahar, her yağmurdan sonra şahit olduğumuz capcanlı bir kanıttır. Yani işin özü şu, İster kendi bedenimize, ister doğaya bakalım, metin bize sürekli olarak bir yaratılış ve yenilenme döngüsünün işlediğini hatırlatıyor. Bütün bu somut örnekler neden veriliyor peki? Şüpheleri ortadan kaldırmak ve Tanrı'nın her şeye gücü yeten mutlak hakikat olduğunu göstermek için. Evet, o büyük evrensel kanıtlardan sonra şimdi anlatı yavaş yavaş daha özel bir alana giriyor ve sureye ismini veren o meşhur konuya geliyoruz, hac yolculuğu. Ama bu sadece bir ritüel değil, kökleri ta İbrahim peygambere dayanan kadim bir çağrının ta kendisi. Peki hac nasıl başladı? Her şey Allah'ın İbrahim'e Kabe'nin yerini göstermesiyle başlıyor. Ardından o mekanı arındırma emri ve son olarak da o en büyük görev geliyor. Tüm insanlığı bu merkeze çağırmak. İşte bu, nesiller boyu yankılanacak bir davetin başlangıcıdır. Peki bu yolculuğun amacı ne? Sadece Kabe'nin etrafında dönmek mi? Hayır. Metne göre hac bundan çok daha fazlası. Hem manevi bir arınma, hem Allah'ı anma, hem de yoksulları doyurmak gibi toplumsal sorumlulukları olan, yani hem bireyi hem de toplumu kucaklayan bütüncül bir deneyim.
Ve işte bu ayet, tüm bu ritüellerin ruhunu, özünü tek bir cümlede özetliyor. Kesilen kurbanın ne eti ne de kanı Allah'a ulaşır, diyor metin. Ona ulaşacak tek şey sizin kalbinizdeki o samimiyet, o sorumluluk bilinci yani takvanızdır. Yani önemli olan eylemin kendisi değil, o eylemin arkasındaki niyettir. Öz, şekilden daima önce gelir.
Haccın o derin manevi boyutundan sonra sure şimdi kamerasını tekrar geniş açıya alıyor ve insanlık tarihinin en temel mücadelesine odaklanıyor. İman ve inkar arasındaki o bitmeyen seçim.
Metin bu iki yolun sonunu inanılmaz canlı ve zıt tablolarla çiziyor. Düşünsenize, bir tarafta ateşten elbiseler, demir topuzlar, diğer tarafta ipekten giysiler, altından ırmaklar akan bahçeler. Metin, seçimin sonuçlarını bundan daha keskin bir zıtlıkla ortaya koyamazdı herhalde.
İnancı terk etmenin getirdiği manevi boşluğu anlatan bu metaforsa gerçekten tüyler ürpertici. Gökten düşüp yırtıcı kuşların kaptığı ya da rüzgarın bilinmez bir yere savurduğu bir yaprak gibi olmak. Ne kadar güçlü bir benzetme, değil mi? Tam bir kontrol kaybı, tam bir çaresizlik hali.
Ve bakın bu çok önemli bir nokta. Tam bu iman-inkar mücadelesinin anlatıldığı yerde sure evrensel bir hukuk ilkesi koyuyor ortaya. Korunması gereken yerlerin sadece mescitler olmadığını, manastırların, kiliselerin, havraların yani Allah'ın adının anıldığı tüm mabetlerin koruma altında olduğunu söylüyor. Bu gerçekten de din ve vicdan özgürlüğü adına çok ama çok güçlü bir ifade.
Ve şimdi geliyoruz son durağımıza. Sure bize bütün bunları anlattıktan sonra hadi şimdi ne yaparsanız yapın demiyor. Aksine tüm bu temaları bir araya toplayan net bir eylem planı, bir son mesaj sunuyor, teslimiyet ve adalet çağrısı.
Peki o eylem planı ne? İşte bu ayette özetleniyor aslında. Kurtuluşun formülü 4 adımda veriliyor. Rükû et, secde et, Rabbine kulluk et ve hayır işle. Yani manevi olanla sosyal olan, ibadetle iyilik birbirinden ayrı düşünülemez diyor metin.
Ve son olarak çok dokunaklı bir hatırlatma geliyor. Sure, inananlara diyor ki, siz köksüz değilsiniz. Bu yol, babanız İbrahim'in yolu. Yani bu dün başlamış bir şey değil. Tanrı'ya teslim olmanın binlerce yıllık o köklü geleneğinin bir parçasısınız.
Ve biz de bu bölümü bir cevapla değil, surenin bizzat kendisinin sorduğu o derin soruyla bitirelim. Yüksek bir amaç uğruna hakkını vererek, samimiyetle ve adaletle mücadele etmek, bu sizin için, benim için, her birimiz için gerçekten ne anlama geliyor? Gerçekten de üzerinde uzun uzun düşünmeye değer bir soru.